Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinin yetkili kurullarını topladı. Ayasofya tartışmasıyla 15 Temmuz hain darbe girişiminin 4. yıl dönümü de masadaydı. 15 Temmuz'da vatandaşlarımız dünya demokrasi tarihini yeniden yazdı diyen AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, CHP'yi darbe girişimine mazeret üretmeye çalışmakla suçladı.
Darbe girişimini gerçekleştiren Fethullahçı terör örgütünü mazur gösterme ama Türkiye'nin meşru devlet başkanını bu darbe girişimi çerçevesinde suçlama arayışı içerisindeler.
Dördüncü yıl dönümü arifesinde polemik yeniden kızıştı. 15 Temmuz hain darbe girişimi iktidarla muhalefeti bir kez daha karşı karşıya getirdi.
Cumhurbaşkanlığı külliyesini bombalayanlar, CHP Genel Başkanı'na tankların önünü açtılar. Şimdi bu soruyu kimse sormasın mı?
Haftanın ilk mesai gününde partisinin yetkili kurullarını topladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. MYK sonrasında parti sözcüsü geldi kürsüye.
Covid-19'la yarışa girseler, Covid-19 daha yarışa başlamadan bunlar finişe ulaşırlar.
Sadece 15 Temmuz değil, Ayasofya'nın ibadete açılması da polemik konusu AK Parti ile CHP arasında. Ömer Çelik ana muhalefete o başlık üzerinden de yüklendi.
Bu zihniyetin mutasyon hızına yetişmek gerçekten imkansız. Mesele Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanıyla şimdiki Cumhurbaşkanı arasının görüşlerini karşı karşıya getirmek değildir. Böyle bir şey de söz konusu değildir. Devlet kendi mantığı içerisinde değişen koşullarda değişen kararlar alabilir.
AK Parti'deki toplantılar öncesinde diplomasi trafiğini de sürdürdü Cumhurbaşkanı Erdoğan. Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüştü. İki lider Libya ve Suriye başta olmak üzere bölgesel gelişmeleri ve işbirliği imkanlarını mercek altına aldı.